İyi akşamlar dostlar. 11 Aralık 2024 13.05'te Kamu Aydınlatma Platformu'na CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman haber aslında 25 Kasım'dan beri arkadaşlar, 25 Kasım zirvesinden beri ki zirveye baktığımız zaman kaç liraymış? 27 lira 21 kuruştan beri arkadaşlar sürekli düşen, yaklaşık 13 gündür, 13 iş günündür düşen hisseden bahsediyoruz. Ve günde zaten arkadaşlar eksi 2,18'den kapattı, onu da söyleyelim. Peki ne diyor haber bize arkadaşlar? Yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle okuyalım. 2024 yılının ilk 9 aylık hasılatı oranla yaklaşık %4 olumlu etkileyecek ki arkadaşlar güzel bir haber ama arkadaşlar düşüşe de engel olamadı. 13 günlük düşüşe durduramadı en azından. Şirketimiz ile yurt içerisinde yerleşik bir müşterimiz arasında arazi tipi güneş enerji santrali kurulumunu gerçekleştirmek amacıyla KDV hariç 7 milyon 616 bin 119 dolar ki Türk lirası olarak karşımıza arkadaşlar 265 milyon civarına denk geliyor, onu söyleyelim. Yani bu ne kadar? 264 milyon 886 bin 333.98 TL tutarında sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu projenin 2025 yılının ikinci çeyreğinin sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır diyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.